Akşam uğraşamam.
Allah'ım iyilik, sağlık versin hepinize inşallah. Biz Hava ablam dediği gibi başım biberiyle.
Ama biraz kartalmış tabii. Ha bunlar mesela yavru ya.
Küçük yavru. Küçük yavru. Maşallah maşallah.
Bunu gözlemedim, çok seviyorum.
Benim de aklıma gelmedi o şimdi namazını kız. İnşallah.
Ben bunları böyle nasıl bırakayım? Biraz doğruyordum.
Onlar yerken karıştırırlar Hava abla.
Yani burada bir şey düşmüş.
Olsun, o çoğalır derler sonra da.
Kedilerime vereyim. Sonra danama veririm inşallah. Ah bismillahirrahmanirrahim.
Ayağı şeydi, ayağı ne fazla basılmayın. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bunları şimdi bugün sağlayacağım.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Hiç şey yok.
Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Bu akşam düğüne gideceğim Allah izin verirse. Tavukları satmıyorum. Buradan yerlerine kolay girerler.
Evet.
Bunlar ne?
Şimdi hayvanların yemini verecek. İnekleri yapacağız. Oradan düğüne gideceğiz inşallah.
Bir tane yumurta yapmışlar.
Olsun. Bazı gün bir tane yaparlar. Bazı gün iki tane yaparlar.
Öyle oluyorlar işte. Allah bereket versin.
Ha bunlar havan şeylerim, tavukları.
Ya onun bir tanesi nerede aldı? Civcivi yedim.
Ha uyanda bir tane var, o mudur?
Ha o. Doğru gel. Aa, bize doğru gel. Sizin kabağınız olmadı mı?
Benim hiçbir tane bile olmadı.
Kabağı olmuştu küçük bir şey olmadı.
Şimdi biraz taze olaydı inşallah olursalar.
Bir tane büyük var evde var. Böyle kışın kestim mi? Nasıl gelmez sana da veririm onu.
İnşallah Yasemin'de vardır ya, ondan zaten oldu mu yiyirik.
Ha bak patlıcanlara. Ama evde var başka. Ha bunlar çok güzel oluyor da.
Evet, patlıcanları komşuları satmak için kendi bahçelerinde mi yapıyorlar?
He de satamamışlar hali.
Yapmışlar, satamamışlar. Bunlara vermişler hayvanlara.
Çok güzel.
Yani içinde bak Hava abla, mesela şöyle olanlar, şunlar mesela bozuk olmaz.
İşleri şey değil bak abla.
Yeşil ya daha bak daha savmamış.
He.
Bunlar mesela çok güzel.
Yok bunlar şey ama çekirdekli oluyor.
Tam yok şey için ben diyorum. Şu yeşilliği için diyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Şey farklı olabilir de böyle yani bunlar şey
Hı hı. Bunlar da bozma şey yapıyorlar da közleme.
ha közleme yapıyorlar.
Ha, bunlar bak dursun bilmiyorum. Bakar içeride de var.
Evet, burada da var.
Burada inekler olduğu için bak buraya da sermişler, değil mi?
He.
Sürümesinler diye, hayvanlara yedirsinler diye böyle sermişler. Aha burada da küçük kediler var, yavruları.
Ana beni bekliyorlar, süt içecekler.
Süt bekliyorlar bak. Kaç şeyler uyandı bu yandı.
Süt içmek için şey yapıyorlar, istiyorlar. Ben gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İneğim doğurdu mu bilmiyorum ki.
Bir sürpriz olsa
Yok ya. Yok ya. Onun araları bir gün arayla o inek ama bu çok gününü geçiyor.
geliyor Hava abla. Ha inen ha bu değil mi? Büyük inek şimdi yavrulayacak olan.
Ha, bu inek ha bu da dana işte inek oldu. Diyor. O gene bulan altı ne ya?
Maşallah. Maşallah.
Ulan şimdi bunu git.
Aha. Çok güzel ama şey mi?
<laughs> Dişi dişi.
Dişi ha iyi bir tane daha arttı ineklerin. <laughs>
<laughs> Ne yapacağım bilmiyorum.
Geçen sene daha önceki videolarımızda arkadaşlar bilir. Geçen seneki buradaki oydu değil mi? Geçen sene buradaki oydu.
He, o buradaydı.
Şimdi bu sene onun yerine bu girmiş.
Şimdi o. Aynen.
Ay gınali gınali. Gınali. Ay. Abu. Uy. Gel gel gel. Gel.
Eve edemedik yine ama namaz kılaydı.
On namaz kılaydı.
Yarın ben unutuyorum. Ben şey diyorum ya gideceğiz diye. Su koymuştum şeye. Taştım. Bakalım içecek. Öbürünü de olursa buraya koyacağım inşallah. Tüm düğüne gider bilirim.
Birine bırakacaksın o zaman.
İnşallah. Bir daha sarmadım git.
Bir o yana gidiyorum, bir bu yana geliyorum, kafam dönüyor. Ha bakayım şey. Biraz bunu Hadi ben inekleri duruyor değil mi?
Duruyor duruyor.
Allah'ım süt istiyor ama durun daha. Ha bu da hep yatıyor suyun içine ya. Çok pis hayvan.
Şunların güzelliğine bak ya Rabbi.
Gidin, gidin. İyi olmadı ne? Daha şimdi biraz bilmiyorum yağmurdan açtı. Sizin var mı inciriniz?
Bizimkiler de pek olmadı.
He.
Biraz reçel yaptım 4 kavanoz ama yatırdılar biraz, ondan da yaptım yaka kentten. Oo ne güzel. Hayvanlar patlıcanla besleniyorlar. <laughs>
Aynı bak bu yemden var. Bunu da hazır aldık. Öbürleri bitti de. Onlardan alacağız da daha gelmedi.
Bak.
Olsun şimdi var yem fazla.
Ya ondan var var. Öyle yedik. Yazın o kadar fazla şey gitmedi. Şimdi sağlık fazla gidiyor. Fazla veriyorum ki ya sütleri olsun.
Evet, yemediler mi süt de olmaz değil mi? Bakacaksın ki sütü de olsun hayvanlar.
Ha, tabii. Yazın o fazla yani katmıyorum. Az veriyorum buna. Şimdi sabit iki tane.
Onu kaç tane vereceksin?
Eldiven geçirmek istiyorum. Şimdi geçirmedim. Dur. Şimdi kaldırmak zor bir şey. Kolay bir şey yok. Zor. Ben seviyorum, hoşuma, ay toz olmasın.
Yok yok.
Ben seviyorum, hoşuma gidiyor. Bazen rahatsız oldum diyelim ki hepsini bıraksam. Bunlar da ayağıma bulaşıyorlar. Gelin de yanıma. Süt bekliyorlar beni. Yeter. Çok şeye gerek yok. Şimdi ellerimi yıkayıp. Ondan sonra
Onu ne kime vereceğim?
şimdi onu ıslatıyorum da yarın sabah Allah nasip etse.
Ha, yarın sabah hazırlayısın.
Vay doldu sepete de sizi götürüyorum. Sen çekiyorsun, ben yediririm.
Ha şey.
Çek.
Biberondan içiriyorsun değil mi?
He.
Aha bak geldi bu da.
Süt bekliyor şimdi.
Bekliyor, oturdu başına.
He. Süt bekliyorlar.
Süt kabının.
Onlar da benim küçük yavrularım.
Onlardan da rızıkları var bizim şeylerimizin.
Hepsi burada. Aha, anneleri de geldi.
Biraz da Allah için çalışalım. Hep şarjım bitiyor kız.
Yok yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım danayla bunlara yeterse iyi.
Bunlar da 4 tane oldular Hava abla, baksana.
Erken ya. He, erken oldu ya.
Evet.
Biraz bilmiyorum. Sütü yok zaten, dana ya bu. İnşallah. Şimdi onu, o doğrusu onun sütünden o veririm ikisine. Bunu ayrı meyve. Kadın sütü onun olur yine inşallah. İnek ya bu. Bu da hep şeyde yatıyor ya, pislik yere yatıyor. Dur. İlkten bu koyarlıydı burada. Alıştı şimdi. Şarjı sanki bitiyor. Evet. Kayısını yapıyor mu öyle bir şey?
Bunlar annelerinden de süt yiyorlar değil mi?
He he. Hadi bir dakika vereceğim. Ne yapayım? Ne yapayım? Önce danalarım şey... Giyin bakayım hadi. Giyin sesini dursun.
Ay Hava abla, onun ayağına ne olmuş?
Ona bir şey olmuş mu? Bir şey mi ısırmış ne bileyim ben. Ayakta geziyor ayağı. Köpek mi bir şey etmiş. Köpek de düşüyor bunların peşine.
Neyse, neyse dedim, anladım şimdi.
Ha ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Danamızın sütünü koyalım. Bunu bu akşam hep buğa vermem lazım. Şimdi geceler büyük ya. Zaten az.
Erken yedirdin ya bir de.
Evet, gel. Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Çıkış. Bunu verdim, şey yaptığı zaman dedim altına vereyim de hani sağmayayım. Anam inek delilendi, düştü, hani bunu şey yaparken ipi kıstı. Az daha boğuldu inek, o zaman dedim ben sağıp da içireceğim, ben uğraşamam onu.
He. Yani böyle daha kolay da öyle şey olduysa.
Bakıyor arkasına böyle döndü ki ha orada ipinde kıstı, düştü, zor ben hamile kaldırdım.
Allah Allah.
İneği anasını.
Öyle zor.
Bilmiyor şimdi hayvan. Bunu görüyor, delileniyor, nedir bu diye. <laughs> Böyle böyle nasıl böyle görsen sesi tuttu buraları. Dedim ben seninle uğraşamam. Mesela büyüdü ya hep. Seviyorum arada onu. Küpeleri de var.
He, küpelenmiş aynen.
<laughs> Küpeler de geçen gün geldi küpe taktı.
<laughs>
Bunun şeyini bu küpeden takıyorsun, gidip yazdırıyorsun. Şey parası alıyorsun işte, katkı parası bir şey değil yani.
Katkı parası aynen şey. Destek veriyor da hayvan şeyine.
Onlara he, destek işte. Allah geçen. Ha ondan aldık 1600 lira. Bir senede verir.
He.
Olsun yine de iyidir daha ne yapsın. Ağlamış mı ne etmiş lan ki yaşlar artmış. Bunun ismini ne koymam lazım?
Ne koydun?
Bilmiyorum ki kınalı aynalı olur mu? Ablasının almış şey var, aynalı olmaz değil mi abla?
Ya biraz oldu mu görüp koyulur.
Ben isim ay düşersin oğlum.
Yok.
Ben isim koymuyorum ki hayvanlara. Hep koymak lazımmış.
Böyle kırmızı oldu mu kınalı derdik.
Ha kınalı.
Ne bahçe gül, aynalı.
Ha ben seviyorum. He aynalı bilmiyorum işte.
Ne bileyim öyle orada bir gülü var ya işte gül çiçek. <laughs> Değişik değişik isimler derdik.
Aynen. Ben size verdim daha yeter yetmez mi? Tamam biraz daha bunu. Ha.
Koyacağım şimdi. Az kaldı. Bunu iç. Küçük tane oluyor olacak. Şey koy. Yeter. Yarın sabah görüşürüz inşallah.
Bu kadarı yeter.
Yarın sabah nasip olursa görüşürüz inşallah. Şimdi erken yaptım, düğüne gideceğim inşallah. Biraz da ben gezeyim. Hep bunlarla uğraşmayayım.